Zor koşullarda çalıştırdıklarını, nasıl insani olmayan ücretleri reva gördüklerini anlatmak için buradayız.
Eğitim İş Edirne Şubesi üyeleri barınma giderlerinde yaşanan fahiş fiyatları protesto etti. Öğretmenlerin barınmada yaşadığı sorunlara değinen Eğitim İş Şube Başkanı Murat Akçay, öğretmenlere verilen zam teklifinin enflasyon rakamlarının altında olduğunu söyledi.
Bugün alt üst olmuş ülke ekonomisine rağmen toz pembe tablo çizmeye çalışanlara karşı barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz demek için buradayız. Bilindiği üzere TÜİK'in yalancı enflasyon rakamları sarı sendikaların iktidarı memnun etmeye endeks, endeksli tavır ve iktidarın emek düşmanı bakış açısıyla şekillenen bizim yaşanabilir emeklilik hayalimizi çaldılar. Bizim ay sonunu bekleme halimizi bitmeyen bir kara kışa çevirdiler.
Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz.
Şimdi bu sözlerini de tutmayacaklarını ilan ettiler. Eğitimden liyakati, gencecik insanlardan hak ettikleri kadroları çaldılar. Ve şimdi bizim susmamızı bekliyorlar. Çok beklerler. Susmadık, susmuyoruz, susmayacağız. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz.